Günaydın sevgili hanımlar. Selamun aleyküm. Bugün Regaib Kandili. İlk önce kandilinizi kutluyorum. Hayırlı kandiller olsun. Bugün sizinle beraber hanımlar dondurma çubuğuyla yelpazeli bir örneğimiz var. Hemen göstermek istiyorum. Çok güzel. Hem gösterişi çok güzel. Yapımı da çok kolay. Şimdi hep beraber bu örneğimizi yapmak istiyorum ben. Şimdi hanımlar şu ara mesafe 3 tane, bilemediniz 4 tane yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben 3 tane yapmaya karar verdim. Şimdi sizinle beraber hemen bunu yapalım. Ben bir tane yapmıştım. Size de şimdi göstermek istiyorum. Tığımıza bir tane zincir aldık. Hemen orta boy bir tane örümcek yapalım. Örümceğin kafasına da bir tane zincir yaptık. Tığımıza 2 tane zincir doladık. Pardon hanımlar, 2 tane ip doladık. Hemen buradan sayıyoruz. 1, 2, 3 kutucuk. 1, 2 kutucuk bırakıp 3'e hemen sabitleyelim. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde alıyor. Şimdi bunun başına kirpikler yapacağız. 3 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şuraya ipsiz bir şekilde girdik. Birinci kipriğimiz hazır. İkinci kipriğimizi de hemen yapalım. 2, 3, 4 ve 5. Bunu da buraya ipsiz bir şekilde sabitledik. İkinci kirpiğimiz de hazır. Üçüncü kipriğimizi hemen yapalım. 2, 3, 4, 5 tane. Bunu da buraya sabitledik. Gördüğünüz gibi hanımlar 3 tane kirpiğimiz hazır. Şimdi bu boş kısma biz sık iğne dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyoruz. Yedincisini alttaki boşluğumuza girdik hanımlar. İşte gördüğünüz gibi bu 3 tane olacak. 2 tane yaptık. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Orta boy bir tane örümcek yapalım. Sonra hanımlar tığımıza 2 tane ip aldık. 1, 2, 3 tane, pardon hanımlar, 2 tane boşluk bırakıp üçüncüye giriş yapıyoruz. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2 tane yaptık. Tekrar 3 tane kirpik yapacağımız için 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. Yuvamızın başına hemen girdik. Tekrar aynı işlemi yapalım. 3, 4, 5, Tekrar aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5. Hanımlar, kirpiğimiz hazır şimdi. Burayı sık iğnesiyle dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yaptık. Yedincisini boşluğumuza kapattık. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi <clears throat> 3 tane dağımız oldu. Şimdi hemen bu örneğimizin alt kısmını şurayı yapacağız. Tekrar bir orta boy örümcek çekelim. Başındaki zinciri de unutmayalım. Tığımıza tekrar 2 tane ip aldık. 1 2 boşluk bırakıp üçüncüsüne giriş yapıyoruz. 2 2 çıkardık. Sonra örneğimizi elimizde şöyle ters çevirdik. Burada 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. En başta şuraya trabzanımızın başında bir tane yuvamız var. Gördüğünüz gibi hanımlar. Buraya bir giriş, pardon hanımlar, giriş yapalım. Şurada bir küçük yuva elde ettik. Hemen örneğimizi elimizde düz kısmını çeviriyoruz. Tığımıza 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tığımıza bir tane ip alıyoruz. Yuvamıza girdik. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 tane trabzanımız oldu. Tekrar aynı işlem. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Toplamda 3 tane trabzanımız oldu. Dördüncü trabzanımızı 3 tane zincir çektik. Bu boşluğa girip kapattık. Papatyamızın diyelim bir yaprağı hazır. Şimdi buraya 3 tane yaprak olması gerekiyor. Biz bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisini yapalım. 3 tane zincir çekelim. Tığımıza ipimizi aldık. Boşluğumuza giriyoruz. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane zincir çekelim. Boşluğumuza girip kapatalım. İkinci yaprağımız da oldu. Şimdi üçüncüsünü yapalım. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Boşluğumuza giriyoruz. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2. Sonra tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Boşluğumuza girip kapattık hanımlar. Gördüğünüz gibi papatyamız şu an hazır. Şimdi bu alt kısma sık iğne dolup aşağıya doğru iniyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnesi yapıyoruz. 8.'yi aşağıdaki yuvamızın içine sabitledik. Gördüğünüz gibi hanımlar. Şimdi buraya bir tane daha yapayım. Sabitleyeyim ki sökülmesin. 1, 2, boşluk bırakıp üçüncüye sabitledik. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2. Başına da 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir tane kirpik yaptık. Tekrar 2, 3, 4, 5. Tekrar bir tane kirpik yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir tane kirpik yaptık. İşte hanımlar, burayı sık iğnesiyle dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.sini boşluğumuza sabitledik. Başına da bir tane zincir çekelim. Örneğimiz sökülmesin. Evet hanımlar, şimdi göstermek istiyorum size. Bu şekilde alıyor. Hanımlar, ben bir şey de belirtmek istiyorum. Bu benim eşarbım değil. Bu benim örnek mendilim. Ben buna örneklerimi çıkarıyorum. Ben bir tanesini yapmıştım, hazırlamıştım sarı renkle. Şimdi hemen bunu da kırmızıyla yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim size. İşte hanımlar bu şekilde. Şimdi kırmızı ipimizi alıyoruz elimize. İpimizi alalım. Tığımızı aldık. Bir tane zincirle hemen sabitleyelim. Sabitledik. Şimdi hanımlar, örneğimizin tekrar arka yüzünü çeviriyoruz elimizle. Şu gördüğünüz boşluğa, şuraya giriş yapıyoruz. Bir sık iğnesiyle şöyle sabitledik. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Unutmayın hanımlar, ters yüzü örneğimizin. Şimdi bu iki tane yaprağımızın, şöyle göstereyim bakın, biri burada biri burada. Bu aradan giriyoruz. İpsiz bir şekilde ve çıkardık. Hemen burada bir tane yuva oluştu hanımlar. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Tekrar şurada görüyorsunuz iki tane yaprağımız var. Hemen o iki yaprağımızın arasından tığımıza ip alıyoruz. Pardon. Ve geri çektik.
Sık iğne ile sabitledik. Gördüğünüz gibi hanımlar, burada da 2 tane yuva oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve son yuvamızı 3 tane yuva oluşması gerekiyor. İkisini yaptık. Son yuvamızı da şuraya hemen yaprağımızın dibine sabitledik. Şimdi örneğimizi böyle bir düz çevirelim. Size göstermek istiyorum hanımlar. Bakın şu şekli alması gerekiyor. İpler buradan belli ediyor. 1, 2 tane şöyle. Şimdi hanımlar örneğimizin düz yüzünü çevirdik. Daha rahat örebilmemiz için şu yaprağımızı şöyle elimizle katlayabiliriz. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tığımıza bir tane ip aldık. Yuvamıza giriyoruz. Hemen buraya trabzan dolacağız. Toplam 11 tane. İkisini yaptım. Tekrar ilk önce 1, sonra 2, sonra 2, 3 tane. 4 tane oldu. 5 tane oldu. 6 tane oldu. 7. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, 8, 9, 10, 11 tane trabzanımız şu an hazır hanımlar. 3 tane zincir çektik ve ipsiz bir şekilde aynı yuvaya giriş yapıyoruz ve gördüğünüz gibi şu şekle alıyor. Şimdi ortadaki yaprağımızı da şöyle aşağıya eğelim ki rahat örneğimizi örelim. İpsiz bir şekilde hemen ikinci boşluğumuza girip kapatıyoruz. İşte böyle. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektik ve burada şu şekli yapıyoruz. Hemen buradan dondurma çubuğumuzu alıyoruz. Bu ilmeğimizi dondurma çubuğumuza geçirdik hanımlar. Şimdi hanımlar ortadaki yuvamıza ipsiz bir şekilde görüyorsunuz. Tığımızla giriş yapıyoruz. Buradan ipimizi aldık. Pardon hanımlar. Buradan ipimizi tekrar göstermek istiyorum ben size. Şimdi yuvamıza giriyoruz. İpimizi aldık. Bir tane ve bir tane daha, toplamda iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi boş bırakıp hemen dondurma çubuğuna giriş yaptık. Buradaki işlemimiz aynı. Bir, iki tane zincir çektik. İpimizi dondurma çubuğumuza geçirdik.
1, 2, gördüğünüz gibi şu şekilde alacak. Şu an 4 tane var ve biz buraya tam toplam 10 tane yapıyoruz. 2 tane zincir çektik. Üçüncüsünde dondurma çubuğumuza sabitliyoruz. 2, 3, 5 tane oldu. Tekrar aynı işlem. Yuvamıza giriyoruz. 2 tane zincir yaptık. Ve ipimizi şu şekilde çekip dondurma çubuğumuza giriş yapıyoruz. Şimdi ben bunu 10 taneye tamamlamak istiyorum. Şöyle. Şimdi saymak istiyorum kaç tane olmuş. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olmuş hanımlar. 9.'yu da yapalım. Dondurma çubuğumuza hemen geçiriyoruz. Ve 10. tekrar 2 tane zincir çektik. İpimizi şu şekilde büyütüyoruz. Dondurma çubuğumuza sabitledik. 10 tane oldu hanımlar. Üçüncü boşluğumuza giriyoruz. İpimizi alıp 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımıza bir ip alıyoruz. Hemen buraya trabzan yaptık. 2 tane oldu. Buraya da 11 tane trabzan dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Son bir tane 11. 12.'yi de hanımlar 3 tane zincir çekelim. Boşluğumuza hemen giriyoruz ve ipsiz bir şekilde sabitleyelim. Başına bir tane zincir aldık. Hemen ipimizi burada koparmak istiyorum. Evet hanımlar. Şimdi şu şekilde alacaktır örneğimiz. Şimdi dondurma çubuğundan sıyırarak basit bir şekilde zaten çıkıyor. Şu şekilde aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buradaki iplerimizin üzerine kirpik yapacağız. Şunu hanımlar hemen yapmak istiyorum ben. Beyaz ipimizi alıyoruz.
Tığımıza bir zincirle sabitledik. Hanımlar, burada dikkat etmeniz gereken örümcekler, yani şu tepede yaptığımız örümcekler terste tığımıza düze çeviriyoruz. İçine hemen giriş yapalım. Bir zincirle sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Aynı girdiğimiz yuvaya giriş yapalım. Ve bir tane kirpik oluşturduk. İpimizi düzeltip içine giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yuvaya giriş yaptık. Şimdi aynı işlemi burada da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Girdiğimiz yuvaya 5 zincir çekip hemen kirpiklerimiz hazır. Yanındaki ipimizi de alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Yanındaki ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı girdiğimiz yuvaya tekrar giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Çok dikkat edin. İplerinizi atlamayın ve terse düze çevirin tığınızla. 1, 2, 3, 4, 5. Son ipimizi yapıyoruz. İpsiz bir şekilde içine giriyoruz. 5 tane, 2, 3, 4, 5, 5 tane zincir çektik. İpsiz bir şekilde girdik. Sonra başına bir tane zincir çekip ipimizi hemen kopartalım. Hanımlar, şu an görüntüsü çok kötü görünüyor ve hemen elimizle bunu düzeltiyoruz. İşte hanımlar, modelimiz hazır. Ben şimdi size bunu güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Şu şekilde hanımlar, örneğimiz hazır. Unutmayalım, dondurma çubuğuyla yapıyoruz. Hanımlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.